Kur'an-ı Kerim'de bize verilen ilk emir okudur. Okuyan ve kendini cehaletten uzak tutan her insan öğrenmenin ve bilginin getirdiği güveni mutlaka tadar. Bilenle bilmeyen bir olur mu hadis-i şerifinin sırrınca bilgiye sahip olan kişi zihnindeki olgunlukla yaşadığı her duruma karşı daha sağlam bir duruş sergileyebiliyor. Öğrendikçe de ne kadar az bildiğinin farkına varır ve bu idrak onu tevazuya götürür. İşte bu yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilim Çin'de de olsa gidiniz buyurmuştur. Peki araştırma yapmanın ve ilim öğrenmenin bize başka ne gibi faydaları olabilir? Eğer vesveseli bir yapıya sahipseniz araştırma yapmak zihninizi rahatlatır. Çünkü Bediüzzaman'ın dediği gibi cehalet vesveseyi davet eder, ilim onu tard eder. İlim sahibi oldukça kafanıza taktığınız sorunların ne kadar basit çözümlerle hallolduğunu fark edeceksiniz. Araştırmak merak duygunuzu körükler ve öğrenme arzusunu daha da açığa çıkarır. Aynı zamanda öz farkındalığınızı geliştirir, eksik olduğunuz yönleri ve hangi alanlarda kendinizi geliştirmeniz gerektiğini keşfetmenizi sağlar. Araştırma ve ilim etkili iletişim becerinizi de arttırır. Bu sayede büyük ya da küçük fark etmeksizin kitle